30 Mart yerel seçimlerinde adaylarımız Sayın Nevzat Avcıoğlu ve Nail Hocam'ı, Sayın Mehmet Cebeci'yi, Ergene Belediye Başkan adayımız sizlere tanıtmak üzere burada toplandık. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sayın Vekilim Bülent Bey'e söz vermek istiyorum öncelikle.
Malum 30 Mart'ta seçimler var. Çorlu İlçe Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu aday tanıtım programında belediye başkan adayımız Sayın Nevzat Avcıoğlu'nu hepiniz tanıyorsunuz. Belediye ile ilgili belediye başkan adaylarımız konuşsun. Ben ülkenin genel siyasi konularıyla ilgili birkaç kelime edeceğim. Sonra misafirlerimize sözü bırakacağım. 12. yılına giren AKP iktidarı döneminde maalesef ülkemiz her konuda ekonomik, siyasi, sosyal, demokratik haklar konusunda hep geriye gitmiştir. Maalesef işine geldiği zaman ileri demokrasiden bahseden iktidar partisi demokrasinin ne olduğunu halen kendi iç hayatında çözmüş değil. Onlara göre demokrasi kendi istediklerinin hepsinin yasalara aykırı bile olsa yerine getirilmesi. Onların anlayışı bu. Bunu nereden çıkarıyorsunuz derseniz, bakın 12 Eylül 2010 tarihinde ülkemiz bir referandum yaşadı. Anayasa değişikliğiyle ilgili evet hayır şeklinde bir referandum yaşadık ve %50'nin üzerinde oyla bizim partimizin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefetine rağmen milletimiz gerçeği göremediği için evet oyu verdi. Ama o evet oyundaki hedef neydi? Anayasa Mahkemesi, HSYK'yı, Yargıtay'ı, Danıştay'ı ele geçirecek operasyonları yapmak için yasal zemin oluşturmaktı. Bunu yapan iktidar partisi ardından operasyonları başlattı. Ergenekon, Balyoz, Üsküdar, diğer bütün operasyonlarda hükümet muhalefet partisinin yapılanlar demokrasiye aykırıdır demesine rağmen, hatta Sayın Kılıçdaroğlu ben tutuklananların, gözaltına alınanların sanık sıfatını verdiğiniz kişilerin avukatıyım dediğinde Sayın Başbakan da ben de savcısıyım dedi. Fakat bu operasyonları yapanlara takdir plaketleri veren, hatta altlarına zırhlı araç veren Sayın Başbakan 17 Aralık operasyonuyla iğnenin ucu kendilerine batınca feryat figan. HSYK'yı değiştirelim, böyle hukuk olmaz, bu hükümete karşı bir operasyondur, bu cemaat şöyle kötüdür, böyle kötüdür. Hatta yıllardır kol kola girdikleri cemaati Terör örgütü gibi bir yaftayla yaftalamaya kalkıyorlar. Tabii bütün bunlardan artık kurtulmaları mümkün değil. Milletimiz gerçekleri görmeye başladı. Ne kadar da bugüne kadar saklamaya çalışsalar, ulusal basında hükümet ve hükümeti oluşturan partili milletvekilleri, teşkilat yöneticilerinin yaptıkları yolsuzlukları şimdiye kadar susturmaya çalışsalar da 17 Aralık'tan sonra bunda başarılı olamıyor. Ve gün geçmiyor ki hükümetin ve bakanlarının yasa dışı faaliyetleri internete yansıyor, internette yer alıyor. Onu da yasaklamak için halkımızın en kolay iletişim kurma mekanizması olan interneti bilişimi suç haline getirecek bir kanun çıkarttılar. İleri demokrasi bu. İşte yani onların müsaade ettiği kadar milletimiz haber alma özgürlüğüne sahip olacak. Onların müsaade etmediği hiçbir şeyi öğrenemeyecek. İşte Sayın Genel Başkanımızın bir önceki grup toplantısında Başbakan Tayyip Erdoğan'ın Fas'tan müdahale ettiği konuyu hepiniz televizyonlarda, haber bültenlerinde gördünüz. Ülkemizin hali bu. Ben bir de şunu soracağım. Sayın Başbakan sürekli fakir bir memur çocuğu olmakla övünüyor. Fakat Sayın Başbakan arka planda şunun da izahını yapsın. Fakir bir memur çocuğu olan <clears throat> ve elinde uzay mühendisliği veya ailesinden kalan çok büyük bir serveti olmayan Sayın Başbakan bu kadar yıllık işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve ondan sonraki bu ülkenin başbakanlığı döneminde zenginlik ölçüsünde dünyanın 10. zengin lideri seviyesine çıktı. Bunu neyle elde etti? Bunun da izahını yapsın. Türk milleti bunun izahını bekliyor. Yolsuzluk dosyaları peş peşe gelecek ve bunların hesabı bunlardan sorulacaktır. Sayın Başbakan kamuoyu anketlerindeki tarafsız anket kuruluşlarının yaptığı, daha doğrusu yabancı ülkelerin yaptırdığı kamuoyu araştırmalarındaki halini ve kendilerinin yaptırdıklarında da aynı şeyler çıkıyor ama kendileri bunu biz %50'nin üzerindeyiz şeklinde basına açıklıyorlar. Şu anda AKP'nin Türkiye genelindeki oy oranları %35'in altında.
İktidarı kaybetme korkusu, endişesi, gücünün elinden gitme ve hesap sorulma korkusuyla artık ne yapacaklarını şaşırmış vaziyette her yeri kapatmaya, herkesi susturmaya çalışıyorlar. Ama başarı sağlayamayacaklar bu konuda. 30 Mart'ta milletimiz evvelallah sandıkta demokrasinin ne olduğunu, ileri demokrasinin bir diktatörlük olduğunu ve buna müsaade etmeyeceğini gösterecektir. Bizler Tekirdağ ilinde 11 tane ilçesinde ve büyük şehrinde iddialı bir şekilde seçim çalışmalarımızı yürütüyoruz. İnşallah partimiz Tekirdağ il genelinde 30 Mart seçimlerinde birinci parti olacaktır. Çünkü milletimizin bize karşı teveccühü muazzam bir seviyeye çıkmıştır. Milletimiz Adalet ve Kalkınma Partisi'nden zaten bıkmıştır. Yaptığı yolsuzlukları görmüştür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Türkiye'nin bölünmez bütünlüğü konusunda BDP ile ve AKP ile kol kola girmesi, aynı konularda birlikte hareket etmesinden dolayı Cumhuriyet Halk Partisi tabanında da bir rahatsızlık vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de partimize gönül veren, partimize gelen, üye olan, katılan insanlarımız vardır. Bizler 30 Mart'ta inşallah Tekirdağ'da Milliyetçi Hareket Partisi'ni birinci parti olarak çıkaracağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum.